Mehdi de Davut soyundandır. Ee, o zaman anlıyoruz ki gerçek Kohen Mehdi'dir.
İnşallah hocam.
Değil mi?
Elhamdülillah inşallah.
Ee, İslam dünyaya hakim olduğunda Hazreti Süleyman'ın mescidinin sorumluluğu Mehdi'de olacaktır.
İnşallah hocam.
Yani diyor ya onlar Kohen.
Evet.
Tamam, güzel. İşte Allah onu te, e, meydana getiriyor.
Maşallah.
Hazreti Mehdi'ye teslim edecektir. E, mescidin sorumluluğu ve diğer mescitlerin sorumluluğu da yine Mehdi'de olacaktır. Dolayısıyla e, bütün İsrail, bütün İsrail halkı e, Allah'ın izniyle hepsi Muhammedi olacaktır.
İnşallah hocam.
Ve böylece gerçek Musevi olacaklardır.
Elhamdülillah.
Kur'an'a tam tabi olacaklardır. O zaman Tevrat'ın gerçeğine de tam uymuş olacaklardır. Tevrat'ın içindeki gerçek Tevrat ayetlerinde o zaman imanın nuruyla tam görmüş olacaklardır.
İnşallah hocam.
İnşallah. Ki nitekim biz Tevrat'ın içindeki gerçek hükümleri açıkladık, izah ettik. Kitap olarak da yayınladık. Ee, yanlış ve hatalı olan kısımları da böylece göstermiş olduk İnşallah.
İnşallah hocam. Evet.
O zamanlar çok fazla hüküm vardı, çok fazla izahlar vardı, anlatım vardı ama Kur'an e, sadeleştirmiştir hayatı.
Maşallah.
Tahfif etmiştir.
Evet.
Musevilerin üstündeki de ağır zincirleri Allah çözmüştür. E, Kur'an'la İnşallah.
Evet hocam. İnşallah.
Kur'an'a tam tabi olduklarında o ilave olan, ek olan, onların hayatını zorluğa çeviren ki birçok Musevi bu yapamıyor onu.
Evet.
Sorduğumuzda hemen hemen hiçbir Musevi Tevrat'taki hükümleri yapamıyorlar.
Evet.
Mehdi işte onlara sade ve gerçek Tevrat'ı göstermiş olacak.
İnşallah hocam.
Sade ve gerçek Tevrat nerededir? Kur'an'ın içindedir.
İnşallah. Evet.
Sade ve gerçek İncil nerededir? Kur'an'ın içerisindedir. Kur'an'a tabi olduklarında en güzel şekilde e, Museviyeti de yaşamış olacaklardır.
İnşallah hocam.
Yani Muhammedi olmadan gerçek Musevi olmanın mümkün olmadığını göreceklerdir.
İnşallah.
Muhammedi olmadan gerçek İsevi olmanın imkansız olduğunu göreceklerdir.
İnşallah hocam.
Mehdi gerçek Muhammedidir, gerçek İsevidir, gerçek Musevidir. Onun için Mehdi geldiğinde hadislerde vardır.
Evet.
Ee, Musevilere diyor Tevrat'ın orijinaliyle,
Evet.
Hristiyanlara da İncil'in orijinaliyle hükmedecek.
Evet hocam. Maşallah.
Ne demektir bu? Tevrat'ın orijinali nerede?
Kur'an'da hocam.
İncil'in orijinali nerede?
Kur'an'da inşallah.
Kur'an'da. Orijinali bulunduğunda yine Kur'an'a uygun olduğunu görüyoruz.
İnşallah.
Mesela Barnabas İncil'ine baktığımızda Kur'an'a uygun hükümler olduğunu görüyoruz.
Evet.
Değil mi? O diğer yakılan İncil'lere baktığımızda, kaybedilen İncil'lere baktığımızda yine Kur'an'a uygun hükümler olduğunu görüyoruz.
Evet hocam.
İlaveleri ve yanlışları Kur'an bize göstertiyor. Ama Tevrat'ın doğru olan hükümleri yok mu? Çok fazla var. Onları biz aşkla okuyoruz, sevinçle okuyoruz, sevgiyle okuyoruz.
İnşallah hocam.
Kur'an'a uygun olan kısımlarını. Kur'an'a uygun olmayan kısımlarını da böylece Kur'an'ın ölçüsüyle ayırmış oluyoruz.
Maşallah. İnşallah hocam.
Bunu Kur'an sayesinde öğreneceğimizi Allah zaten bize gösteriyor.
Evet.
Yani onunla ilgili çok fazla ayetler vardır bu hususu vurgulayan, açıklayan. İnşallah.
İnşallah hocam.